Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Buyurun.
İyi akşamlar. Hoş bulduk tekrardan.
Nasılsınız başkanım? İyisiniz.
Hamdolsun, bugünümüze şükür.
Seçim çalışmaları nasıl gidiyor? İnşallah.
İyi, hamdolsun. Valla koşturuyoruz işte dernek ziyaretleri. Bir sabahtan başladık artık böyle. Hemşerimizi evinde görmek, yerinde görmek biraz daha onların derdiyle dertlenme noktasında bizim için bir referans, referans oluyor.
Evet, sizin
Biz gayret ettik beş yıl boyunca. Yani dönüşümle ilgili işler yaptık. Yeşil alanla ilgili iş. Bir buçuk milyon metrekare yeşil alan yaptık. Hiç gittiniz mi Balaban'a, Cumalıkız'a?
çok güzel Evet.
Büyük kent parkları oluşturduk oralarda.
Ya cumartesi çok güzel olmuş.
Gördün mü?
Harika olmuş.
Ha.
Harika biliyor musun?
Kütüphaneler yaptık. Çocuklar var mı sizin? Kütüphanelerimiz çok güzel bizim. Hem Mimar Sinan Kütüphanemiz Barış Manço'nun orada, hem de belediyemizin yanında. Çocuklar çok tercih ediyor aslında. Kütüphanemizi beğeniyorsun değil mi?
Hı.
Tamam. Şimdi yeni yeni güzel yerler yapacağız inşallah. Bir de annesi Molla Yegan Çocuk Üniversitesi'ne götürdünüz mü hiç? Bizim oradaki Molla Yegan Çocuk Üniversitesi bakarsanız sitesinden. Orada da böyle hem robotik kodlama atölyelerimiz var, kimya atölyelerimiz var. Böyle istifade edeceği çok güzel bir mekan. Yıldırım Beyazıt Külliyesi'nin hemen yanı başında. Molla Yegan'a bir gelsin. Ondan sonra çıkmak istemez.